Hikayeye bakın, videom kesildi. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ben normalde o yedi galaksi demiştim. Yeni kümedeki yedi galaksi var. Onlardan birindeyim. İlk o yürü bir diyeyim. Hani o Peaky Blinders maceraların geçtiği galaksi değil. Başka bir galaksideydim ben. Ve alfa ve betalarla ilgili kulağıma bir şeyler geliyor. Çünkü e, galaksideki kişiler takip ediyor ki kimse yeni Samanyolu'nda e, kişilerin kendi galaksilerinin gelmesini de istemez. Onu da söyleyeyim. Çünkü hani takipteler yeni e, Samanyolu'nun ne, ne oluyor diye. Hem öğreniyorlar hem bana da bildiriyorlardı. Alfalar diye betalar diye bir kuvvet var falan falan diye bildiriyorlar. Şimdi bu ikisi ne yapıyor biliyor musunuz? <laughs> Yeni Samanyolu'ndaki bütün yumurtaları hem karınca adam hem yumurta kafa hem de grileri paketliyorlar. <laughs> Hepsini. Ve bu ikisi bir olmuş. Alfalar ve betalar. Ben orada duyuyorum yani isimlerini. İlk burada duyuyorum. Bir olmuş. Bütün üç yumurta gezegenlerini de paketlediler. Şimdi bu, bunu ilk başta yeni Samanyolu'ndaki bütün kozalaklar bunu sevinçle karşıladı. Yaşasın, yumurtalardan nefret ediyor, artık kontrol bizde olacak şey falan falan. Ta ki <laughs> alfalardan ya da betalardan alfalar bir gezegene gidiyor. Oradaki kozalak diyor ki bana şunu şunu getir. <laughs> Alfalar ne getireceğim siktir yapıyor. <laughs> İşte dırın. Yani normalde dediğim gibi yeni Samanyolu'ndaki yumurtalar üyelerine kozalaklar şunu bunu getir deyince hani o yumurta üyeleri getirir. Çünkü savaş çıkınca kendilerine destek versin bunlar diye öyle yapardı. Ama <laughs> tamam, alfalar ve betalar yeni Samanyolu'ndaki o üç yumurtayı da paketlemişlerdi ama o, o galaksideki diğer kozalakların isteklerini de getirmedi. Hani ki çok da istiyorlar, bunu getir şunu getir. Size mi uğraşacağız falan yapıyorlar bunları, anladın mı? Ve alfa ve beta kozalak, betalar siyahiler ki bunlar yeni Samanyolu'nun yerli siyahileridir. Ee, anladın mı? Anladın mı? Şimdi bunlar bu yüzden hem alfalar hem de betalara işkence edilmeye falan başlanıyor. Bu diğer kozalaklar bunları paketlemeye ve ellerindeki malları almaya başlıyor ama işkence de ediliyor alfa ve betalara. Ve alfalara ve betalara işkenceye başlangıcı da buradadır. Ben o ara dediğim gibi bir galaksiyim ve duyum alıyorum. Hani galaksik diğer kişiler de diğer galaksi kümedeki diğer galaksi ne olur öğreniyor. Hani getiriyor bilgiyi. Ben o ara içinde bulunduğum galaksi durum neydi bilmiyorum ama şöyle bir şey diyeyim. O galakside de reptilian teknolojisine dair bir şeyler kullanılıyordu, öyle bir şey diyeyim ama şimdi detay veremeyeceğim galiba. E, alfalar ve betalar ben de ilk burada duydum. Alfa diye bir şey var, beta diye bir şey var. Bir olmuşlar, yeni Samanyolu'nu ele geçirdiler ve bütün üç yumurtayı da tek başlarına paketlediler. Ve yumurtadan çıkmıyor yani griler de çıkamıyor, kozaklar, e, karınca adamlar da çıkamıyor, yumurta kafalarına çıkamıyor. Şimdi diğer kozalaklar buna çok sevindi. E, lan yumurtalardan nefret ederiz diye seviniyorlar. Ama iş, şeye gelince bu kozaklar alfaları atıyorum. Çünkü betalar genelde zaman dilimi değiştirir. Zaten öyle bir güç elde etmişti bu ikisi de bir olup anca öyle güçlü olabilmişlerdi gibi bir şey diyeyim.
E, alfalara dedi bize bunu bunu geçir. Şu malzemeyi şuradan getir. Ne getireceğim? Siktir çekince işte burada dın, dank etti. Kafaya, kafalarını dank etti. Bu olaylardan sonra yani o alfalar ve betalar Yeni Samanyolu'ndaki kozalakların ihtiyaçlarını karşılayamayınca, karşılamayınca da işte burada alfalara ve betalara saldırılmaya başlandı. Hatta işkence seviyesine çıktı. Alfa ve betalara işkence edilen yeni işkence edenler Yeni Samanyolu'ndaki kozalaklardı. İkisini de işkence etmek ve nefret ediyordu alfa ve betalardan bunlar. Bu ikinci yok oluş sonrasındaki olaylar yani. Ben o ara dediğim gibi kümedeki bir galaksiden birindeyim yani. Bu betaların da olayı o. Bu betalar reptilyanlar tarafından Yeni Samanyolu'nda oluşuyor. Yani bunlar yerli e, siyahiler, anladınız mı? E, durum buydu. <laughs> Ve e, ve Samanyolu'ndaki kozalaklar bunlara işkence etmeye başlamışlardı. İlk başta da sevindiler. E, bizden biri artık galaksi yöntem bizden biri. Biraz yumurtalıcıdan çıkanları görmeyeceğiz, yaşasın demişlerdi. Birçok kozalak böyle düşünmüştü, altını çizeyim. Bana duyum geliyor. E, benim galaksi kişiler bazı istihbarat topluyor. Oradan bilgi getiriyor. Bu bu. Şimdi bu galaksiye dair bir şey dememekle birlikte biraz reptilyan teknolojisi vardı burada. Reptilyanlarla işbirliği yapıyorlar galiba, bilmiyorum. Ben de kulağıma üç beş bir geliyor. Yeni Samanyolu'nda böyle oldu, böyle oldu. Umarım buraya gelmezler. Gelirlerse çok kötü yaparız gibilerinden. <laughs> Yani sevmiyorlar Yeni Samanyolu'nu, ne diyeyim. Ve alfalar çok güçlendi. üç yumurtayı birden paketleyebildiler dedi. Yani bu inanılmaz bir şey. Bunu nasıl yaptılar falan falan diye düşünmeye de başlayan, öyle diyenler de oluyordu. Tabii ben burada iş, işin sırrı betalar büyük zaman dilimine geçiyor. Alfalar görünür de, betalar görünmez de e, yumurtacıları paketliyorlardı. En nihayetinde bütün yumurta gezegen, ana gezegenleri kontrol altına almışlardı. Yani bir nevi Yeni Samanyolu'nun hakimiydiler. Ta ki kafaya bir şeyler, birilerinin kafalarına bir şey dank edene kadar. E, hikaye bu alfalara ve betalara işkence edilmeye ve ezilmeye başlangıç hikayesi öyledir. Alfalardan biri bir gezegene gitti. O gezegendekiler yaşa seviniyor, e, alkışlıyorlar ilk başta. Yumurtaları paketlediğiniz helal olsun. Alfalar iniyor böyle gurur gurur. <laughs> Sonra beta o gezegendeki birileri buna bize şunu şunu getirdi. <laughs> Alfa da siktirine getireceğim deyince <laughs> alfalara ve betalara işkence edilmeye başladı. Yeni Samanyolu'ndaki kozalaklar iki senede işkence etmeye adet haline getirdiler. Çünkü sonrasında üçüncü yok oluş sonrası Baharat İmparatorluğu döneminde. Şimdi ben orada bir imparatorluk söz konusu, hani Baharat İmparatorluğu diye duyulup bir şey olduğunca ben de imparator olarak bir kabul edilmiştim ilk başlarda ve öyleydim yani, uzay gemileri gücüm vardı. Ta ki ben, ben de betalardan, bu betalarda hala yerli betalardı. Bunlardan kuvvet kurmak istediğim bir birlik falan falan, işbirlikleri falan oldu, ticaretler dönecek falan falan. E benden bomba istediler. Hatta bomba yerine baharat da isteyebilirler. Çünkü bu baharatları alıp bir şeye karıştırınca falan bombaya da dönüşüyor. Bunu yapabiliyorlar mı bilmiyorum. En nihayette ben bunlara bomba verdim ve Verdiğim bombalarla kendi e, ana kozalaklarını, gezegenlerini patlattılar. Nükleer bomba değildiler bunlar ama bu bombaları hani o kozalağın o belli kısımları koyunca e, bir daha çıkmadı oradan kozalak, anladınız mı? E, yani alfa ve betaların hikayesi budur. E, ikinci yok oluş sonrası bir hikayedir. Benim de kulağıma geliyordur. <laughs> Tabii burada güldüğüm şeyler oldu. Hani o özellikle kafaya o dank ettiği nokta ve alfa ve betalara işkence edilmeye başladığı nokta. Tabii orada kısma gülmüyorum. <laughs> İçten içten gülmüşüm ama ben bilmiyorum. İşte alfa ve betalar dönemi böyledir. Bu ikisi yeni Samanyolu'nu tamamen ele geçirmişlerdi. Üç yumurtayı da kontrol altına almışlardı. Ve birçok kozalak da sevindiler. Artık galaksiyi biz yöneteceğiz. Daha çok şeye sahip olacağız falan falan. Ta ki yani bu alfalıyı da alkışlıyorlar hani. Yaşasın yumurtaları paketi alkışlayarak karşılamışlar. Alfalı inmiş uzay gemisinden yürüyor falan. E birisi listeyle gelmiş. Şunu bunu getir, bunu bunu. Liste gelmişler alfaya anlayın. <laughs> Ne siktir çekmiş. O günden sonra alfalılara savaş ilan edildi. E, düşman gibi işkence eline geç, işkence de ediyorlar alfaları. Betaları da işkence etmeye başladılar. Alfaları da işkence etmeye başladılar. Ve alfaların mallarını da ellerine almaya başladılar. Ama durum şöyle. Hani alfanın malları da bütün kozalaklara da yetmiyor. Hani sayı da yetmiyor. Şimdi bu böyle bir Samanyolu dönemine girildi. Ben o ara dediğim gibi o Reptilianların komşu, aynı zamanda Yürü'ye de komşu. Yürü bir diyeyim ona. Yürü, yürülerin birine de komşu. Bir galaksinin içindeyim ve istihbarat geliyor anladın sağ soldan. Ki bunlar da sevmiyor yeni Samanyolu, buraya gelmezler umarım. Hani kendi diyorlar tamam kendisi galaksilerini ele geçirdi ama umarım buraya gelmezler. Gelirlerse çok kötü yaparız. Kimse sevmiyor yani, ne yapayım <laughs> ben. Neyse bana istihbarat geliyor. Öyle diyor, böyle diyor, böyle oldu, böyle. Duyum alıyorum. Alfa diye biri var. Beta bir olmuşlar. üç yumurtayı da kontrol altına almışlar falan filan falan diye haber alıyorum. Sonra <laughs> alıyorlar. Diyorlar alfaların biri gezegene indi. Böyle öyle diyor. Sonra işkence, sonra da işkence edilmeye başlandı. Yani yani o yeni Samanyolu'ndaki birçok kozalak alfa ve betalara işkence ederler. E, çünkü ben Baharat İmparatoruydum. Uzay gemilerim de vardı. O aralıkta e, betalara yine öyleydi durumları. E, betalar bu yüzden e, kendi intihar ettiler. Yani kendi gezegenleri kozalakla patlattılar. Bombayı benden aldılar ama o bomba yerine baharat da olabilir. O baharatın birine ışık karıştığında bomba oluyordu. Baharat bombasıydı öyle diyeyim en netinden. Anladınız mı durumu? Yani ikinci ikinci yok oluş sonrası mesele, üçüncü yok oluşta e, betaların kendi ana gezegenlerin yok etmesiyle sonlanıyor. Peki bu ne oluyor? Bunu bana suç bana kalıyor. Sen yok ettin diye bana yükleniyor ve benim orada imparatorluğum Mokoko. Anladınız mı? Yine o üçü yani dedim bu Samanyolulardan uzak durun ya salak bunlar. <laughs> Ulan hikaye bu. Şimdi bu ben bu ikinci yok oluş sonrası dedim o galaksideyim. Yürülere ve reptilyanlara komşu bir galaksi. Burada da uzay gemileri, bazı teknolojiler var. Reptilyanınkilerine benzer. Daha çok işbirliği yapıyor reptilyanlar bununla. Ama bilmiyorum çaldımlar. Oraya bir şey diyemeyeceğim. Yani alfa ve betaların hikayesi budur. Bu ikisi bir olup bir olup bütün yeni Samanyolu'nu tamamen ele geçirmişlerdir. O üç yumurtayı da kontrol altına almış ve yumurtadan çıkmalarına izin vermiyorlardır. Bu alfa ve betaların hikayesi budur yani. Yeni Samanyolu'nu tamamen kontrol altına almışlardır. E, betalar, bu betalar ilk betalardır. Yerli betaları bunlardır. Bunlar da reptilyanlar tarafından Yeni Samanyolu'nda oluşturulmuşlardır. Çünkü ikinci betalar e, Reptilyan galaksinin betalarıdır. Ben Kartal dönemimde reptilyanlardan, Yeni Samanyolu reptilyanlardan bu gezegeni, bu siyahilerin çıktığı ana gezegeni almak istediler. E, ben burada Yeni Samanyolu'yla savaşıyordum. Hmm, Reptilyanlarla birlikte Yeni Samanyolu'larla savaşıyorduk ki bu gezegeni almasınlar diye, ama savaşı kaybettik. Çünkü sonrasında bu siyahiler Yeni Samanyolu'nda varlığını sürdüreceklerdi. Çünkü dedim o Mars dönemlerinde falan betalar falan, ama bu reptilyanların betaları yani, siyahiler yani. Yani hikaye bu yani. O alfa betalar deniyor, hikayesi ne derdi? Bu hikayesi. Bunların hikayesi o. Tabi bizim istihbarat olarak bana geliyor. Bizdeki birçok şey geliyor, konuşuluyor yani. Anladın? Sohbet falan diyor. Böyle olmuş, böyle olmuş. Sohbet ediliyor yani, anladın mı? Hani alfalar betalar deniliyor. Yeni Samanyolu'nu ele geçirdi. Umarım buraya gelmezler. Gelirsek yine çok kötü yaparız falan yapılıyor. Anladın mı? <laughs> İşte alfalar betaların hikayesi bu. Bu ikisi bir olup ikinci yok oluş sonrasında Yeni Samanyolu'nu tamamen kontrol altına almıştı. Ta ki biri listeyle çıkıp alfalara bir liste verene kadar. Bildiğin alkışlarla karşılandı bu alfa. Sonra elinde biri listeyle çıkmış. Listeyi alfaya vermiş. Bakıyor bu ne? Bunları bize getir diyor. <laughs> Siktir dedi şekince. <laughs> Alfalara ve betalara işkence seviyesine kadar, yani düşman bellendi. Ee, ve işkenceye kadar gitti. Yani gören kozalaklar alfa ve beta görse hemen işkence ediyor. Böyle alışkanlık da oldu. Çünkü üçüncü yok oluş sonrası Baharat İmparatorluğum döneminde biraz betalara ve yapılan muameleleri biraz böyleydi. E, ikisi de sevilmez. E, betalar da bu yüzden yok olmak istiyordu. Tabi ben bilmiyorum, ben betalardan kuvvet kurmak için işbirliği yapıyorum. Bomba verdim, destek verdim. Bu bom-, bomba baharat bombasıyla kendilerini patlattılar. O gezegenden bir daha siyahi çıkmadı. Nedeni bu yani. Ve Yeni Samanyolu alfa ve betaları da bu yüzden sevmez ve bu yüzden nefret ederler alfalardan ve betalardan. E, çünkü listeyi <laughs> listeyi şey yapmadı. Dedim yumurtalar bu listeleri karşılıyordu. Çünkü bir savaş çıktığında destek almak için bu kozalak gösteren. Orada yumurtaların sistemi böyleydi ama alfalar ve betalar kozalakların ihtiyaçlarını karşılamayınca ve bu yumurta üyelerinde üç yumurta şeyini paketleyince Durum bu. Valla bu hikaye o, o şekilde geldi. Yani anlatıyorum, yani biz konuşuyoruz. Liste vermişler, karı işkence ediyor falan. Yani biraz da bir şey var da komik. <laughs> Anladınız mı? Ya biz orada dedikodu yapıyoruz. Hani biraz dedikodu, aynen dedikodu gezegen, dedikodu galaksisi diyebilirim bunlara. <laughs> Ya gerçi altıncı yok oluşa gelmişsin amına koyayım. Ne desem yani zaten yol dağılacak. <laughs> Bunlar dedikodu galaksisi diyebilirim. Buraya istihbarat gelir. Burada bunun dedikodusu yapılır. Bazen şey yapılır. Dedikodu galaksisi diyeyim ben buraya şimdilik. E, bu galaksi Reptilian galaksinin komşu. Aynı zamanda Yurilerin o birine de komşudur. Dedikodu galaksisidir. Buraya dedikodu gelirdi bilgiler. Burada dedikodusu yapılırdı. E, bazen gülmeler olur, şeyler olur. Böyle bir galaksiydi burası. E, alfalar ve betaların hikayesi ben ilk burada duydum. İkinci yok oluş sonrası ben buralardayım <laughs> yani. O dedikodu galaksisindeydim. Yani toplamda kaç galaksi saydım? Reptilian, Yeni Samanyolu, Yurilerden biri e, ve Dedikodu Galaksi. Bir tane daha sayacağım. Şimdi videosunu çekeceğim. Kartal diye başlığında bir videosunu atacağım. Yani bu alfaların betaların olayı bu. Bunlar ikisi bir oldu. Yeni Samanyolu'nu ele geçirdiler ama sonra bunlara işkence edilmeye başlandı. O derece bunlardan nefret edildi. Ee, biraz da doğruya doğru Yeni Samanyolu'nu biraz fakirleştirdiler. O kısımda doğrudur. Ee, yumurtalar biraz zenginleştiriyordu o nedenden. Ama bunlar galaksiyi ele geçirince e, Samanyolu biraz fakirleşti. Anladın? O yüzden bunlardan kurtulmak istendiler. Bunlara işkence bile edildi yani. Öldüğüm o seviyeye ulaştı. Bize istihbarat geliyor. Biz dedikodusunu yapıyorduk. E, o dedikodu galaksisinde işler böyle dönüyordu. Ben de öyle takılıyordum orada. <laughs> İşte Baharat İmparator döneminden ben ben bunlara imparatorun bomba verince bunlar o yüzden e, betalar o yüzden kendilerini yok etti. Çünkü hala o oradan kalma bunlardan nefret ediliyordu biraz. Ama özünde alfalar ve betalar bir olup öyle Yeni Samanyolu'nu ele geçirmişlerdir. İşte alfaların ve betaların hikayesi budur. Bu ilk betalar bunlar, ikinci betalar Reptilian galaksinin siyahileridir. Ee, bu ikinci yok oluş sonrası hikaye budur. O ara ben dedikodu galaksisine takılıyordum. Ee, istiba bilgi geliyor, dedikodusunu yapıyoruz. Ee, komik de oluyor, onu da <laughs> söyleyeyim. Ee, hikaye bu yani. Alfa ve beta'nın hikayesi bu. Sonrası Baharat döneminde betalar o yüzden intihara meyilliydiler. Ben de aldıkları bombalarla da intihar ettiler. E, dördüncü yok oluş sonrasında o kartalın hikayesi o. Öyle kartal olmam biraz son buldu kartallığım. E, savaşı biraz kaybettik. Yeni Samanyolu Reptilian Galaksisi'ndeki siyahileri çaldılar ve Sam- Samanyolu'ndaki bir yere yerleştirdiler yani bu siyahileri. İşte alfa ve beta hikayesi budur yani.